Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, yaşamış olduğumuz bu hayat, özellikle ahir zaman, gözlerimizi haramdan, günahtan koruma açısında çok dikkat etmemiz gereken bir hayattır. Yürüdüğümüz sokaklar, oturduğumuz ortamlar, bazen beklemiş olduğumuz bir hastanede bile gözlerimizi, gözlerimize çirkin, nahoş görüntüler gelip kalbimizi etkileyebilir. Onun için Rabbimiz kendi kitabında müminlerden bahsederken diyor ki وَالَّذ۪ينَ يَغُضُّونَ مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Onlar ki gözlerini haramdan korur, korurlar, muhafaza ederler. İbn Abbas'ın öğrencilerinden İmam Mücahid'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki bir mümin haram gördüğünde, haram fotoğraflar, resimler, kadınlar, bunları gördüğünde gözlerini ondan yumarsa, kapatırsa diyor, Allah onun kalbine özel bir sevgi, özel bir iman ve mehabbatullah koyar. Allah sevgisini koyar. Onun için gözlerimizi, kulaklarımızı, ellerimizi haramdan muhafaza edelim. Göz çok ama çok önemlidir. Kalbi bile etkiler. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.